Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yolları karanlık belki ama insanların kalbi ve aklı aydınlık. Atatürk'ün yeri çok ayrı burada. Çizdiği yolda demokrasi her daim ön planda. Kim ne giymiş, nasıl yürümüş, kahkaha mı atmış, nerede görülmüş, kime ne? Bunu konuşmak bile kimin ne haddine? Dedik ya, özgürlük var burada. Huzur var hala. Direksiyonu ters belki ama halkın özü sözü düz. Lafı eveleyip gevelemez kimse. Yanlışa yanlış der, eğilip bükülmeden. Bazen yolların kirliliğinden şikayet etsek de insanların içi temiz burada. Sizde nasıl bilmem ama burada akşam olunca trafik, enflasyon, siyaset bir kenara koyulur. Hayat kısa, değer mi birbirimizi üzmeye? Hepsinin canı cehenneme. Gündüz rakip olan masada omuz omuza oturur. Üzüntüye, kedere değil. Bizde kadehler dostluğa kalkar. Bir yanda Kıbrıs'ın milli sembolü mis gibi mangal dumanı. Diğer yanda keyif veren kadeh sesleri. Yani her yeni gün hayat akşam üzeri yeniden başlar. Unutmadan tüm zamlara rağmen hala bizde rakı ve viski Türkiye'ye göre çok çok hesaplı. E siz ne düşünüyorsunuz? Kuzey Kıbrıs'a buyurmaz mısınız? Soframız ve kapımız bu güzelliğe ortak olmak isteyen gelirken bu topraklara iyilik ve mutluluk getirecek herkese açık.